Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Beyond Two Souls'un 18. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen devam et dedim. Hatırlarsanız soğuktan donmak üzereydik Line'la birlikte ve bir askeri araç görmüştük. İnşallah bize bir zarar vermezler diye düşünüyorum. Bu kim?
There! It's them!
Aa, bunlar bizimkiler galiba. Dur bakayım. Git demiştik bizim ekip arkadaşlarımız orada görevdeyken. İnşallah ölmedik ya. Çok kötü olur. Aa, bölüm bitti be.
Good night, Princess.
Evet, gene küçüklüğümüze döndük.
Is Nathan okay? When will I see him again?
Oh, I don't know, honey.
Uzun zamandır da dönmemişti.
He hasn't left his office in 3 days.
Ha, ailesini kaybettikten sonraki zamanı herhalde bu.
He loved his wife and daughter more than anything in the world.
Ha bak. Doğru. Evet, doğru.
But we can try again tomorrow, okay?
Şu adam çok iyi ya. Cole. Evet.
Now you get some sleep.
Uyuyabilirsek inşallah. Devamlı ne zaman böyle tek bırakılsak, uyumaya kalksak başımıza bir şey geliyor. İlk bölümden beridir de aynı. Hadi uyu bakayım çocuğum. Ha, bir daha mı çevireceğiz? Uyutmaya çalışıyoruz şu an. Ne oluyor? O ki... Ay! Bak tepki de veremiyorum zaten. O ne ya? Kalkacakmışım. Pardon, işareti görmedim bir an. Ona mı gideceğim? Ama korkuyorum lan. Bu galiba Nathan'ın ya karısı ya kızı. Tam bilmiyorum ama büyük... Bravo. Teşekkür ederim. Oğlum ne yapıyorsun? Gidelim hadi. Besbelli bize zarar vermez. Aiden var, korur herhalde bizi yani. Nereye gitti bu? Bak böyle oyunlar oynama ne olur. Vallahi korkuyorum ya. Yapma şunu bana. Aha. Abi bizi nereye götürüyor bu ya? Şuraya bak. Outlast'a döndü oyun 2 saniyede ya. Aa, 110. Gel diyor bak. Gel diyor, seni bir yere götüreceğim. Hay ananın nikah. Gözü ya. Karşıdaki... Lan tut. Aa, Nathan'ın yanına getirdi bizi. Ah be. Uy, fena çökmüş.
Jodie, what are you doing here? It's late. Go back to bed.
Boş ver dostum, senden daha kıymetli değil de. Ne yapacağım?
Yanına gideceğim herhalde. Burada yapacak bir şey yok. Öyle de bak. Ne oldu? Aa! Dur lan ne oluyor? Bir dakika dur. Bağırınca şey oldu. Şey ya. Karısını kızını konuşturacağız herhalde. Bunu nasıl yapıyorduk biz ya? Ha dur. Bir kısmını Jodie'ye, bir kısmını şey, hadi ol. Lütfen ol. Lütfen ol. Heh. Ay. Yapma ya.
Don't be sad, Daddy.
Oo.
What did you say?
It was so quick.
Ay.
Mommy couldn't do anything. But it didn't hurt.
Stop it, Jodie.
It didn't hurt at all.
You hear me? Stop it right now.
We're here, Nathan.
Ay. Bütün tüylerim diken diken oldu.
We're right by your side.
Helen. Laura.
We love you, darling.
Ah be.
We'll always love you.
Aha.
Talk to me again. Jodie.
Vicdan azabı çekmesin diye.
Make them come back. Make them come back again.
Nasıl getireyim, o kadar da değil.
Can't. They've gone.
Ah be.
Please. Don't leave me.
Vicdan azabı çekmesin diye şey yaptı, konuşturdu ya.
Don't leave me.
Ah be. Oğlum daha da üzüldüm Nathan'a, kızıyordum da.
I miss them so much.
Abi be. Ama en azından ne diyeyim ya, acının da tarifi olmaz ki ya. Arkadaş çok kötü ya. Adam daha da kahroldu. Şimdi zırt pırt ister bizden konuşmamızı.
The active condenser in the Republic of Kazakhstan has been destroyed and the rift is now inaccessible.
Heh. Görevden sonraki konuşmamız.
We are now the only nation with access to the internet.
Kurtulmuşuz demek ki.
This situation opens up new strategic and military perspectives.
Zaten kurtulmamız lazım.
Now we're going to launch new programs to discover possible energy resources and develop military applications.
Bak bir de çatlak siz oluşturmayın. Sizi var ya gebertirim ha tek hamlede.
We've already found ways of linking entities to human soldiers, and this is just the beginning. Now, this is more important than the race to space or developing nuclear capability.
Ha iyiyiz. Güzel.
We have discovered a new world.
Ya bırakın yaşasınlar ya.
A world for us to conquer.
Heh, fethedin. En iyisini yaparsınız. Geberip gitmek istiyorsunuz hepiniz ya.
This is the beginning of a new era for our nation.
Kalk git Jodie şuradan ya. Anladı başına bir iş geleceğini. Kalkıp gitmek istedi.
Konferans odasından çıktık. Uf. DPI burası galiba bak. Az önce şeyde okumuştum. Aha Ryan. Oo <laughs> vay fena, böyle, böyle de fena olmuş ha. Yanına mı gideceğim? Onu gösterdiğine göre yanına gideceğim. Az buçuk oyunları çözdüm arkadaşlar. Çok şükür.
Pentagon top brass getting you down?
Heh. Kesinlikle. İlgisiz konuşalım ya.
I did what they wanted me to do. It's not my business anymore.
Heh, aynen öyle. Daha bitti.
We played our part in all of this.
Gözünden oldu anasını satayım. Doğru.
We did the right thing. I don't think humanity needs a third world war.
Heh. Öyle.
So what are you gonna do now?
Ha, ayrılıyoruz galiba buradan ya. Bilmiyorum ki ya.
I don't know. I think I need some time to figure it out. Figure out what I really want.
Bir hayat yaşayamadık ki biz.
And what about you?
Nereden?
CIA has it all mapped out for me.
Ha. Hala köleleriz.
Top tier, big car, golf meetings. I mean, I haven't given them an answer yet, but it's worth considering.
Neyini düşüneceksin ya? Onlar yüzünden gözünden oldum.
Listen,
Manyak.
Jodie, I know it's been complicated between us, and I didn't always do the right thing. But maybe we could start again. You know, try and build something together. I mean, after all the stuff we've been through, maybe we could make it work.
Ya şöyle. Kabul et diyelim.
It's worth a try.
Neden? Neden diyeceğim? Çünkü o kadar bağ yaşadı ve Jodie her seferinde aşkla baktı buna. Hiçbir kere bile vazgeçmek istemedi. Yani
I will do whatever it takes to make you happy.
bu çocuk bizim için canından veda geçiyor.
You forget about all of this.
Veda geçiyor. Canından vazgeçiyor.
Ah, there you are. Nathan's looking for you. Come on, I'll take you to his office. Later, Ryan. Oh, you know what? I got a single malt in my office that needs sharing. Meet you in a few?
Never say no to a single malt.
Great. I see you in a bit. Let's go, Jodie. Nathan's waiting.
İkisinin de mutlu olacağı bir şeydi çünkü bu karar. Hani hiçbir zaman birbirlerinden vazgeçmediler. Hep aşkla baktılar ne olursa olsun. O yüzden evet dedim yani. Normalde kabul etmezdim. Ne oldu lan? Oyun kapandı zannettim.
Ryan's a good guy, and I think he really cares about you.
Heh, aynen öyle. Onu düşündüğüm için evet dedim zaten. İyimser konuşalım.
I know.
İyi olsun istiyorum. Bu kız çünkü çok acı çekti ya.
And I'm gonna do everything I can to make it work.
Hak ediyor bence böyle bir hayat. Ryan'la birlikte olmayan güzel, huzurlu bir hayat hak ediyor. Gidelim.
Nereye gideceğim ama? Herhalde dümdüz gideceğiz yani başka yer. Abi bu ne bu sol taraftaki? Gene bir şey mi açtınız siz çatlak matlak ya? Ben şuraya bir bakmak istiyorum. Burada gene bir hınzırlıklar dön.
All right, here we are.
Aa, götürme.
Call me when you're done. I'll come pick you up.
Okay.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok da. Ne oldu?
Whatever Nathan says,
Be careful.
Aa, niye öyle bir şey dedin şimdi? Niye ya? Allah Allah. Kızım git işte.
Come in.
Tamam. <laughs> Kızım gir işte Allah'ım ya. Üf, içeriye bak. O ne? Oha! Aa, odanın güzelliğine bak. Üf, arkada hınzırlık var ya.
Jodie. I'm so glad to see you safe.
Öf Nathan ya. Canım o kadar. Bak kız hiç yanaşmak istemiyor, görüyor musun? Onun yüzünden her şey başımıza geliyor ama
I kept my part of the bargain. Now it's the CIA's turn.
beni rahat bıraksın.
As far as the CIA is concerned, you no longer exist.
Aha. Ne bu? Para mı verdiler? Ne yapayım? Oha, pasaport açmışlar bana. Ne bu?
You're now Elizabeth North. A new identity, a new life.
Elizabeth ne ya? Prenses, biz adam gibi bir isim seçin ya. Elizabeth North. Ben olmak istiyorum ya. O ne? Ne? 500 bin dolar mı?
$500,000 for services rendered. That should help make a new start.
Kabul et ya. Niye etmeyeyim ki?
Thanks.
O kadar şey yaşadık. Niye kabul etmeyeyim? Babamızın hayrına mı yaptık? Ölmediğimiz kaldı bir tek. Alacağım tabii ki de ya. Hayat kuracağız zaten. Düğün müğün olur.
Before you go,
<laughs> He.
there's one last thing I'd like to ask.
İsteme işte bak. İsteme ne olur. Ne isteyecek?
When my wife and daughter disappeared in that accident 15 years ago,
Aa, hayır. Konuşmamızı isteyecek kesin.
I wanted to die too. I cried a lot, banging my head against the wall, trying to figure out why. Why them?
Canım kader yani, ne diyelim. Böyle bir hayat yaşayacak biz. Ne söyleyeyim?
Never being able to hold them again. It was like a wound that wouldn't heal.
Sadete gel.
But then you came along, and I realized they were still here all the time, near me. I just couldn't see.
Ne oldu? Şüş, bu ne?
The government gave me everything I needed to study the infraworld. They were interested in military applications. I was interested in seeing my family again.
Yok artık ya.
It's taken me some years, but I finally succeeded in creating this.
Aa! Yok artık ya. Ama bir şey diyeyim mi? Bunlar acı çekiyor gibi gözüküyor.
Hello, my darlings. Helen,
Abi bunlar hiç...
Laura,
Abi bu kafayı yemiş ha.
I miss you so much.
Delirmiş bak. Boşuna Cole bizi uyarmadı. Bu sıyırmış.
To see them every day. Soon we'll be together.
Ya kardeşim bu kadar şeydin.
I'm working on a modified condenser that can communicate with the souls of the infraworld.
Hayır, kondansör istemiyorum. Ben daha bir şeye karışmam. Sarpa saracağız ya.
Speaking with the dead, Jodie. Can you imagine?
What do you want from me?
I want you to help me talk to them.
Aynen, benden neyiz? Hayır.
I hear their voices. I want to tell them what I'm doing. Until I finish my research, you're the only one that can do it.
Abi onlar rahatsız gözüküyor ama ya. Bir dakika, kabul edelim.
Give me your hands.
Belki onlar derdini açıklar ya. Olur ya. Bunu Nathan için yapmak istemiyorum. Adam kafayı yemiş resmen ya. Ailesi biz... Ulan bu kadar meraklıydın. Sen de ölüp gitseydin peşleri yanı sıra ya. Hadi göster be. Heh. O da korktu.
Helen,
Heh.
my darling, I missed you so much.
Let us go, Nathan.
Bak ben ne dedim?
You're hurting us. You've got to let us go.
O bak.
Let us die!
You.
Ay kötü oldum. Tüylerim diken diken oldu.
Lying.
Ne yalan?
Helen didn't say that, you did.
You're keeping them here. They're being torn apart between two worlds.
That's not true. You're lying.
Ne demek doğru değil be?
I know they want to be with me again. I know they want to be with me.
Ne diyeyim ya? Soğuk.
You wanted to talk to them, okay? You heard what they had to say. Goodbye, Nathan.
Git abi, bu çıldırmış. Adam kadın resmen arkadan el yapıyorlar bırak bizi diye. Manyak mısın sen ya? Görmüyor mu? Acı çekiyorlar. Ben buradan anlıyorum ya. Ama o sıyırmış, anlamıyor işte.
Aga şaka mısın sen ya? Yürü git ya. Çık git. Bırak özgürlüğümüze kavuşalım. Ne yaparlarsa yapsın bunlar çıldırmış bu işte uğraşıyor. Başkanı, askeri bir yandan, bir yandan bu, yürü ya. Ya kol. Başlayalı beridir böyle yapıyorsun oyuna bak. Sinirlendirme beni. Arkadaşlar ben şuraya bir bakmak istiyorum. Bakabiliyor muyum? Aha! Şuraya bakar mısın ya? Gene bir çatlak kondensör bir şey yaptı bunlar ya. Bu normal değil. Tamam geri dönelim. Şöyle bir yere geldik bakayım. Dur neresi burası? Asansöre mi geldik? Aa! Ne oluyor be? Lan ne yapıyorsunuz? Siz beni salmadınız mı ya?
Hi, Jodie.
Ama hasta mısınız siz?
Good to see you again. Well, you put us in a very difficult situation, you know that. We can't let you go.
Niye zordun? Oğlum hasta mısınız lan siz? Size yardım ettim ya.
We can't kill you either. We don't know what you'll do on the other side. So there's only one appropriate solution.
Arkadaş o kadar
We inject you with a neuroacid, which will put you in a permanent coma.
Ya yürü git lan.
Exactly what we did with your mother.
Aha ana.
A simple and elegant way to put an end to our collaboration.
Puh. Şerefsizim siz de bir yol. Ben bulurum ki bir yolunu. Ben bir yolunu bulurum.
Goodbye, Jodie.
Seni geberteceğim.
We will always be grateful for your help.
Buradan ilk çıkış ilk işim bu. Konuşamadım bak. Çok sinirlendim ya, saldık diye şey yapıyorsunuz. Pasaport falan uydurdunuz. Şimdi yaptıklarına bak ya. Ne oldu? Ekran Aha bizi bir vallahi bağlamışlar. Anamızın konumuna getirdiler bizi. Yapmayın ya. Başınıza bir halt gelse gene ben koşuşturacaktım. Geri zekalılar. Nathan. Nathan.
You opened my eyes. It was so obvious, but I didn't want to see.
Ya neyi gözünü açtım? Mal.
Me, Nathan.
I'm going to accomplish man's oldest dream.
Heh, bu da gitti.
Nobody will have to die anymore. No one will ever be separated again.
Hadi lan oradan.
What are you talking about?
The containment field. I'm going to deactivate it.
Ne oldu? Ya saçmalama, öyle bir şey yapma ya.
The infraworld will spread through our dimension. Life and death united in one world.
Salaksın. Vallahi salaksın.
It's not just souls on the other side.
Derdimizi anlatamıyoruz ki. Nasıl koydularsa kafamıza.
I've beaten death, Jodie.
Hadi lan oradan.
Everything's gonna be just fine.
Bekle. Manyak mısın?
You need to trust me.
Sana güvenemem. Sen sıyırmışsın kardeşim. Buraya gel, beni çöz.
It's gonna turn out fine.
Beni çöz, buraya gel. Bak gitme. Allah'ı sala. Ay sinirleniyorum ya. Al işte gitti ha. Hapı yuttuk. Bitti. Şeytan diyor Aiden'la bütün üssü patlat. Arkadaşlar şurada bir bırakayım. Kolda ayarsızlığı tuttu zaten. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Vallahi bilmiyorum. Hikaye bitmek bilmiyor. Sanırım birkaç bölümümüz kaldı final için. Biliyorsunuz ki yeni seriler almaya devam ediyorum. Yeter ki takipte kalın. Videonun başında söylemeyi unuttum ama bundan sonra pazartesi, çarşamba ve cuma günleri kesin olarak video gelecek kanala. Lütfen takipte kalın. Videoyu izlediyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.